Göreve geldiği ilk günden beri Boğaziçi Beldesi'ni geliştirmeye yönelik çalışmalar sürdüren Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan, Düzce TV ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem programının konuğu oldu. Seçim süresince vaat edilen projelerin %40'lık kısmının tamamlandığına konuşmasında yer veren Başkan Ercan, çalışmaların süreceğini belirterek yeni projeler hakkında da bilgiler verdi. Beldede yapılan çalışmalar hakkında konuşan Başkan Ercan şu ifadelerde bulundu.
Hareket edip nasıl başlarsanız öyle biteceğine geçen dönemden tecrübe ettiğimizden dolayı hızlı bir giriş yapmaya çalıştık bu noktada. Seçim taahhütlerimizden bir tanesi olan yan yolların asfaltlanması, Eski Akçakoca Caddesi'nin asfaltlanması, Kurbantepe yolunun asfaltlanması gibi icraatlarımızı bu kısa dönemde gerçekleştirdik. Tabii ki kış sezonu girildiği için bu üst yapı çalışmalarını biraz ara verdik. Tabii ki kanalizasyonu yapılan TOKİ yolunda yolların oturması gereken bir dönem var. Bir kış mevsimi geçmesi gerekiyor bu noktada.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte Mart, Nisan aylarında bu çalışmaları da ivedi olaraktan başlayacağımızı sizlerin aracılığıyla tüm vatandaşlarımıza iletmek istiyorum.
Ya o çökme için de Allah yağmur yağması, özellikle kar yağması lazım herhalde, değil mi? Süzülecek ya o çukurları ya da boşluklar da olsun.
Evet.
Bu sene ne kar var ya ne yağmur var.
Evet. Şimdi tabii vatandaş yaşam tarzı olaraktan tabii ki kış gelmedi.
O da zor.
Böyle bir yaşantı ya da hava şartları insanlarımızı belki bu güzel pastırma yazlarını yaşıyoruz diye düşünebilir ama biz yöneticiler olarak en azından benim açımdan sularımız bizim kaynak suları.
Evet.
Yani kışın, karın ya da yağmurun yağması gerekiyor ki bu kaynaklar ormanlarda depolansın.
Yani,
Yazın o kurak dönemlerinde bu sularımızı temin edelim. Onun için de bir tedirginlik olduğunu da <laughs> ifade edeyim.
evet. Ya o Türkiye'nin hemen hemen her yerinde var olması lazım ya da belediyeciliğin de en korkulu rüyası diyeyim o aslında yani.
Evet. Evet. Evet.
Başka yolu biraz daha geç yaparsın, bir şeyler yaparsın ama suyu vermeden en kötü başkan olursun vallahi.
Evet.
O güne kadar en iyi başkansan.
Evet. Tabii ki yani geçen seneki süreçte şöyle bir süreç yaşadım ben. Tabii ki kuraklık bir dönem geçti. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Depolara baktık, sularımız yok. İnanın Arife gecesi sabaha kadar yani başka belediyelerden aldığımız su tankerleriyle depolarımıza su taşımak zorunda kaldık.
Hmm.
Tabii ki görevimiz o vatandaşın bayram sabahı o mağduriyeti yaşamamak için taşımayla, suyla bile <laughs> bu hizmeti yerine getirmek mecburiyetinde kaldığımızı ifade ediyorum.
Evet.
Murat Tarakçı, selamünaleyküm, hayırlı yayınlar, hayırlı akşamlar demiş.
Hı hı.
Teşekkür ederiz efendim size.
Hı hı.
Suyla ilgili derdiniz yok yani.
Yok, şu anda yok.
İyi, onu geçelim. Doğalgazı ne yaptınız? Artık tamam, Boğaziçi doğalgazı yakıyor mu?
Evet. Doğalgaz tabii ki Ballar, Çayırtarla, Yazlık, Şekerpınar ve Yeşilköy mahallelerimizde vardı. Bu sene itibariyle Dokuzpınar mahallemizde yoktu. Şu anda ana hatlar yapıldı. Evlere kutu bağlanma süreci bitti. Yani herhalde %70'lerde bir iki güne kadar bitecek şu anda imalat aşamasında. Onu da gerçekleştirdikten sonra bir güzergahımız kalacak. Akçakoca güzergahının sağ tarafı. O noktada orada imar yolunun açılması durumunda önümüzdeki sene itibariyle de bu hizmeti vatandaşlarımıza ulaştırmanın mutluluğunu yaşayacağız inşallah.
Hava kirliliği var mı sizde?
Yok.
Tabii sizin oradan buraya doğru, bu tarafa doğru geliyor. <laughs> Rüzgar getiriyor Boğaz'dan.
Evet.
Şanslısınız yani.
Yani o noktada zaten sanayi olmadığı için öyle belli bir noktada zaten rakım olaraktan da Düzce'nin biraz üstünde. Kuzey rüzgarlarını alan bir bölge olması hasebiyle de böyle bir kirlilik söz konusu değil Sayın İbrahimoğlu.
Evet. Şanslısınız yani o bakımdan. Kanalizasyonla ilgili problem var mı sizde?
Kanalizasyonla ilgili tabii ki onun projelerini yaptık.
Bitti mi?
Normalde İller Bankası üzerinden biz borçlanma olaraktan proje ihalesini yaptık. Belli bir noktalarda, çoğu noktalarda var ama revize edilmesi gerekiyor, yenilenmesi gerekiyor. Ama İSKİ'nin bu arıtma yerleriyle ilgili ihalesini yaptı. Belli bir noktalarda da bu kanalizasyonla ilgili yatırımların yapılması için başvurularımızı yaptık. Onu da 2-3 sene içinde bunu gerçekleştirmek için görüşmelerimizi yapıyoruz ve inşallah gerçekleştireceğiz.
Ya çöpü ne yapıyorsunuz?
Çöpü aynı Düzce'deki belediyeler nasıl şey yapıyorsa Düzce Belediyesi'nin bize gösterdiği yerde bunları döküyoruz.
Şey yok yani değil mi? O arıtma ile ilgili herhangi bir çalışma yok.
Şu anda arıtma ile ilgili
Yani çöp arıtma tesisi yapılması ile ilgili falan.
onunla ilgili Sayın İl Belediye Başkanımızın girişimleri var. Belli iller, komşu illerle entegre
Bolu almıyor ama yani bildiğimiz kadarıyla.
efendim?
Bolu almıyor. İlk etapta herhalde Bolu var ama.
Bolu ya da Sakarya ama onun görüşmeleri yapılıyor. Geri dönüşüm noktasında fabrika düzeninde geri dönüşümü olabilecek, gübresi, atık noktasında değerlendirilebilecek bir tesis yapılması noktasında bir görüşümüz var. İl Belediye Başkanımızın girişimiyle de bunu da gerçekleştireceğiz inşallah.
Ya her geçen gün büyüyoruz.
Evet.
Çöp yani aynı yerde kalmıyor. Çöp. Allah'tan şu gelen Iraklar, İranlar bilmem neler var da Düzce sokakları temizleniyor.
Adamlar küçük arabalarla her ne kadar trafiği umursamıyorlar ama sizde var mı bilmiyorum.
Hı hı.
Size kadar geldiler mi ama burada kartonu, kağıdını bilmem neyi toparlayıp adamlar Düzce'yi temiz halde tutmaya uğraşıyor.
Yok, bizde yok, bizde yok. Ya o da bir ekonomi için gerekiyor. Geri dönüşüm noktasında. O da bir sektör. Ama onlar yapıyorsa birileri yapmadığının bir göstergesi.
Oo, durmadan yazılar geliyor. İsmail Bıçaklı küçük bütçelerle büyük hizmet eden bir başkan, çok çalışkan başkan demiş. Şafak Yılmaz büyüksün başkanım demiş. Erkan Teke Almanya'dan sevgiler, iyi yayınlar demiş.
Sağ olsunlar, eksik olmasınlar.
Recep Ali Çabukoğlu bildiğim başkanların içerisinde en iyi hizmet yapan adam gibi adam.
Estağfurullah.
Bizim başkanımız Allah yolunu açık etsin demiş. Caner Yalçınkaya benim başkanım her şeyi başarır, kokoreçi yaşar Yalçınkaya demiş. Bu saatte şimdi kokoreçten bahsediyorum ya. Nereden aklımıza <laughs> soktunuz kokoreç?
Saatler yaklaşıyor kokoreç için.
<laughs> Değil mi?
Belki de onun da reklamını yapacak abimiz.
<clears throat> Doğru. Murat Tarakçı da başkanımız yapar demiş. Hakikaten bir şeyde bölgede sevilen bir başkansınız.
Ama söylediğiniz isimlerden çoğu dışarıdan.
Olsun yani demek ki sizi takip edip yapılanları görenlerden.
<laughs> Sağ olsun. Sağ olsunlar.
Ya illa Boğaziçi'lilerden övgü gelecek diye bir kural yok.
Evet.
Onlar içeride yaşadıkları için biliyorlardır da dışarıdan
Ama övgüyü geçtik ki Sayın İbrahimoğlu'ya.
Şafak Yılmaz, Allah Şafak Şimşek.
Hı hı.
Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Boğaziçi için her zaman büyüklük yaptın. Hep yapıyorsun. Bizler seni tanıyoruz başkanım. Allah daha yapacağı, başkanım daha yapacağını da biliyoruz diyorlar. Şimdi bu sene ne yaptınız? Araç maraç şeyiniz ne alemde?
Araç noktasında bir eksiğimiz yoktu. Bir ekipman noktasında bir eskavatör talebimiz oldu. İlgili mercilerle görüşmelerimiz oldu. Herhalde yılbaşından sonra bunu temin edeceğiz.